Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda altmış dokuz part iki ve yetmiş part bir, yetmiş part iki ile teori yapacağız. Arkadaşlar ilk önce altmış dokuz part iki ile başlayacak arkadaşlar. üç bölümü de izleyip e, öyle teori yapacağız. Başladık. Şimdi ben gizemleri söyleyeceğim. Arkadaşlar hani şuradaki yeşil ışık var ya arkadaşlar. Yeşil diyorum ya. Sarı ışık var ya arkadaşlar şuradaki. Ee, bakın arkadaşlar şöyle göstereyim ben. İşte şuradaki. Arkadaşlar e, orada e, Backrooms'a giden yol var diyorlardı ama orada Bozkurt Alt'ın e, kalbindeki şey var arkadaşlar, ışık var orada. orada. Neyse başlattık. Neyse gidiyoruz. Large e, tırmanın gözünü izliyoruz. Ben ne dediğini hiç anlamıyorum. Tamam atarsın. Arkadaşlar. Bir kolu yok. Evet, yardım ekipler geliyor. Evet, tamam çok güçlendi. Evet, burada bir şey diyor. Onu da bilmiyorum hiç. Neyse. De güç vermişti. Buradan e, çantanın e, şey olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Kalbindeki yani mor ışın e, şöyle iyileştirme olduğunu anlayabiliyoruz. Bana da var bir de. Tamam Titan ama ikisi de yok yere. Bu da arkadaşlar çok üzülüyorum ya. Yazık yani ya. Neyse. Da şey yapalım. Burada bir sürü e, kameraman var, kameraman var. Sonra ben de şunun gözünü izle arkadaşlar. Bir tane kameraman vardı ya. Large kameraman. Evet şu e, tuvalet e, neyse arkadaşlar bu bitti. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar. Şöyle nerede? Heh, işte burada. Arkadaşlar o değil, ne yapıyor? Ha, yetmiş part bir arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şey var arkadaşlar. Ee, şey var. Neydi ya? Ha, Astro tuvalet var arkadaşlar. Sonraki bölümde çok değişik bir şey olacak arkadaşlar. Çok değişik olacak arkadaşlar ya. Bu ne be? Neyse. Bakın arkadaşlar, ee, peçeteler bomba. Evet, yine spoiler'da görmüştük. Evet, burada ikisi var. Başka bir tane korkusuz var. Korkusuz şey. Korkulu hatta.
Geri geldim. Geri geldim arkadaşlar. Arkadaşlar dedim ya ben yine bunu bölümü izleyeceğiz. Gel gel kanalına. Şimdi şu an onun bölümünü izliyoruz. Bu çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü ya. Bu da jetpack'i çok iyi kullanıyor arkadaşlar. Tüm roketlerde kaçıyor. kaçıyor. Ben şimdi oradaki ateş edecek. Aa, bunu bile hemen öldü. Kaç tane öldürür bu ya? Aa arkadaşlar burada bu arada bir tane gizem göstereceğim. Şöyle geriye getireyim. Burada ölen bir asker var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yakınlaşırsa tabii. Arkadaşlar niye yakınlaşmıyor? Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Ha, şimdi, şimdi geldim arkadaşlar. Şurada bir asker var, görüyor musunuz? Kan var. Hiç çürümemiş. Yeni ölmüş bir asker. Kafası da çıkmış arkadaşlar. Hep kan var görüyorsunuz. Bir de şurada şey var arkadaşlar. Bir dakika böyle gözükmez. Şöyle başlatalım. Şöyle hemen gözükmeye gerekiyor. Gözükmüyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Neden gözükmüyor? Bir dakika arkadaşlar geri getireyim bir. Ha, şurada bir insan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Hmm, şurada. Nerede araba nerede? Heh, araba orada. İçinde bir insan var arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Ben tam duramadım arkadaşlar. Ben video, ben biz videodan önce her gizeme bakıyoruz, bakıyoruz. Hmm, şu an ne değil. Neden? Bir dakika arkadaşlar, ben şunu ne değiştirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Arkadaşlar durdurmaya başardım. Arkadaşlar işte şurada. Arabanın içinde görüyor musunuz? Bunu bazı dafuk dedi arkadaşlar ama dafuk değil bu arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar ee, yanmış yüzü şu taraf arkadaşlar, elimin gösterdiği yer e, beyazlık arkadaşlar, orası yanmamış sanki. Simsiyah çünkü. Kömür gibi olmuş arkadaşlar. Bana dafuk dedi ama orada hep durmuş arkadaşlar, yani hiç ölmemiş ki. Ama birazdan ölecek arkadaşlar. Yani önemli karakter değilmiş. Öldüler zaten. Arkadaşlar arkadaşlar öler mi? Çok güçlü arkadaşlar izlediğimiz ya. Sigma. Dokuz. O sık arkadaşlar. O kalkan da gözüküyor. Ne yapmış öyle? Minecraft'taki ee, ana payı mı almışlar? Evet. Yine tam bizi öldürecekken kim geliyor? Kameraman Titan! Arkadaşlar Kameraman Titan bizi kurtardı.
Gel abi. Abi şuna bak ya, çok güçlü ya. Evet, orada da şöyle öldürecek tabii ki de. Çok güçlü arkadaşlar. Ya buraya nereye bakıyorsun? Bak burada Başka tane artık e, şeylerini almışlar arkadaşlar. Silahlarını almaya başlamış normal tuvaletler. Çünkü ama Titan birazdan deli gücünü alacak. Küçük şeyi sileyim dedi. Buraya gel dedi bu arada. Şimdi ben yabancı kanallardan baktım. Evet, burada iyileştirdi. İyileştirmedi. Deli gücü verdi. Burada güçlü olan ne kadar şaşırdı. Ne oluyor? Çok güçlü. Woohoo! Arkadaşlar çok güçlü. Böyle yüzüme şey geliyor. Işık geliyor. Arkadaşlar ateş silahmış oldu. Oha. Şimdi dönerek vuracak. Bu arada arkadaşlar siz şuna bir tuvalet demişsiniz. Bu arada tuvalet de biraz uydurmaya çalışacağım. Ha şurası arkadaşlar. Bir dakika. Ha şuradakinin anlamı ne ya? Bazı kuş demiş, bazı kartal demiş, bazı tuvalet demiş. Ama bir duman ya. E, alakası yok ki onlarla. Hiç alakası yok arkadaşlar. Normal bu dumanlı işte. Neyse arkadaşlar. Bu burada da yoktu. Arkadaşlar. Bir dakika ben hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle başladık. Oho, dönelim. Woohoo! Çok güzel. Babası, buranın babası benim dedi. Ve oturdu yerine. Onda on dedi arkadaşlar. Bunu da yabancı kanallardan baktım. Evet. Eski benlerden bir tuvalet. Birazdan size göstereceğim arkadaşlar tuvaletlerde. Evet, burada aslında tuvalet geliyor. Neden tuvalet öldürdüğünü hiç sanmıyorum. Zaten tuzak dedi. Arkadaşlar çok güçlü ya.
Neyse arkadaşlar, biz sizi bunları fazla uğraşmadan biraz daha arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar burada ne dediğini size söyleyeceğim. Şöyle. Şöyle geliyor edelim. Heh, evet. Arkadaşlar burada gülüyor. Bakın Maya sıfır yedi dedi. Bir de hepiniz öğretirsiniz dedi.
Bence değil arkadaşlar.
Arkadaşlar ar arkadaşlar e, size şu söyleyebilir miyim?
Acaba bize bir mesaj mı veriyor arkadaşlar?
Arkadaşlar e, Dafu'nun ilk videolarında Maya sıfır yedinin e, istediği şekli bölün, bölündüğünü görmüştük arkadaşlar.
Arkadaşlar e, istediği şeyi dönüşebiliyordu. Tuva- hatta bir sıkı tuvalete de dönüşmüştü. on yılın ilk videosunda.
Evet arkadaşlar, şurada bir bulutun içinde bir yüz var sanki de.
Yo yo yüz değil o. Duman da yeni geldi o. Neyse. E, başlatalım. Arkadaşlar çok güçlü ya.
Belki de arkadaşlar bize şey mesajını veriyor arkadaşlar. E, belki de e, hepiniz öleceksiniz derken e, yetmiş ikinci bölüm veya yetmiş beşinci bölüm aralarında şey e, Astro Boss gelebilir arkadaşlar ve Profesör de olaya dahil olabilir arkadaşlar veya klonlar tekrardan gelebilir arkadaşlar. Hatırlarsınız e, altmış sekiz part birde e, klonların savaşını gördük arkadaşlar bizlerle savaşırken. altmış sekiz part bir miydi?
Efendim?
Titan T V Man altmış sekiz part birde mi klonlarla savaştı?
Ee, evet part birde savaştı.
Evet, hatırlarsanız orada da gelmişti klonlar arkadaşlar.
Yo e, evet.
Yeniden böyle klonları görebiliriz. Profesör, klonlar e, falan arkadaşlar görebiliriz.
Neyse arkadaşlar başlayalım biz.
Belki de şey olarak gelebilir arkadaşlar. E, G-Man e, sekseninci bölüme sekseninci bölümde büyük şeyler olabilir arkadaşlar. sekseninci bölüme geldiğimizde G-Man'in insan halini görebiliriz arkadaşlar.
Yok bence görmeyiz.
E, belki de G-Man'in içinden insan hali çıkıyor birden arkadaşlar. E, ve ama çok güçlü bir insan hali arkadaşlar. Evrende kalan tek e, üçüncü insan falan olabilir.
Çıkmaz bence.
Mali sıfır yedi, Mali sıfır dokuz, Dafuk, bir de o. dört kişi olabilir arkadaşlar ama.
Neyse başlayalım biz. Burada üç kişi seçmişler, bunu gördüm. Neyse. Ben öğrenmem bu.
Evet arkadaşlar, o hediye alayım. He, burada tam orada su kameramanını gördüklerini söylüyor bazıları arkadaşlar.
Bir dakika hemen geriye alayım. Hemen göstereceğim.
Evet, bazıları öyle söylüyor. Bence de öyle. Ama olmayabilir arkadaşlar.
Ama sivil kameraman hayaleti diyorlar. Ya arkadaşlar durduramadım. Neyse.
Neyse zaten orada arkadaşlar.
Neyse sen gidebilirsin. Arkadaşlar ben durdurayım hemen geliyorum.
Neyse bölümümüz burada bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar istatistik kamera tam şurada. Arkadaşlar şöyle göstereyim, zaten görünüyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bir kamera var, görüyor musunuz? Arkadaşlar biz tam durduramadık şu an.
Bekle arkadaşlar, ben durduracağım.
Ama sen birazcık ilerideydi. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Tamam tamam. Neyse arkadaşlar şöyle şey yapayım. Şöyle. Başlatalım. En son biz asansörde kalmıştık. Part üçte gelebilir arkadaşlar bu arada. Neyse diğer bölümümüze geçelim arkadaşlar biz. Arkadaşlar şöyle başladık. Buraya ilerletelim. Tık daha.
Ha, arkadaşlar burada bazı Michael Jackson vuruyor bir de. Burada ee, terör yapıyordu bize. Terörist e, tuvalet diyorlar buna. Tuzak vardı. Evet arkadaşlar. Buradaki tamamen bize veda etti.
Kendi için feda etti arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya çıktı.
O bizim için kendini feda etti arkadaşlar.
Evet, yerde silah var. Bu silah şeyin arkasında var arkadaşlar. Kamera kolunun arkasında da var. Evet, burada ee, buraya götürüyoruz. Asansör gitti ve son anda çıktı. Parçasıyla çıkıyoruz. Alfa'nın. Bu arada Alfa'nın gözüne gideceğiz. Ona spoiler vermişti. Git buradan dedi. Ya neden arkadaşlar ya? Superman Titan'ı Superman Titan diyorum ya. Alfa Superman çok üzülüyorum ya. Neyse kafam dışarı. Neyse. Arkadaşlar.
Onları öldüremezler mi acaba arkadaşlar?
Öldüremezler demek ki. Belki sirenler çalabilir, başka tuvaletler de gelebilir. Nice bir şey bir şey oldu. Işıklar açıldı. Kapıyı açıldı. Ha, oradaki tuvalet öldü. Ona sıktı ya arkadaşlar. Bize sıkacağını ona sıktı yanlışlıkla. Biz ilerledik ya. Burayı hiç ilerlememiştik. Evet orada ilerliyoruz. Kapıyı kapattık. Bir kol var. Arkadaşlar şimdi şu, aa, şurada bir bıçak var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada bıçak var.
Ee, şurada da bir tane evet, Cameraman Titan'ın eline benziyor arkadaşlar.
Lekeli var. Aa evet arkadaşlar, helal be. Arkadaşlar görüyor musunuz işte orada.
Cameraman Titan'ın eline çok benziyor arkadaşlar.
Aa çok akıllısın ha. Çok benziyor arkadaşlar. Hani Kamera Titan'ın eli kopmuştu ya. Neyse arkadaşlar. Bunu boş verelim de. Şurada Spider kameraman var. Ve şurada bir jetpack var. Her şey bura burada üretilmiş. Kollar bile. Çünkü bıçak evet, Santimen'e giren bıçak olabilir arkadaşlar. Bu arada bu bölümde Dafuk vardı arkadaşlar. Ama öyle canlı olarak değil, fotoğrafta vardı. Bir anlaşma vardı.
Evet arkadaşlar.
Ve evet buraya gelirsek. Her şey ters.
Yunanca yazılmış arkadaşlar. Her şey.
Yunanca değil, eski bir tuvalet.
Ama Yunanca, yabancı seri kanalları bunun Yunanca olduğunu söylüyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada bas e, bas tuvalet diyorum ya. Arkadaşlar kafam gitti, bu ne? Arkadaşlar şurada e, profesör tuvaletin insan yanını görüyoruz. Alttaki de e, şeyin adı neydi ya? Sen söylesene, adını unuttum.
Ya sırtı.
Ha, aslında tuvalet işte. E, şey onun da insan hali olabilir ama insan hali değildir ya.
Çünkü kafasında hala şeyi var.
Evet.
Ama bu o gördüğümüz Astro değil mi?
Evet. Belli çünkü bu iyice bak. Arkadaşlar şimdi
İnsan olduğu buradan da belli arkadaşlar. Bir tuvaletin kılları falan çıkabilir mi?
neyse başlatalım arkadaşlar.
İşte buraya gelirsek. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şöyle arkadaşlar niye yakınlaşmıyor? Ha. Arkadaşlar şurada bir şey var. Ee, sıfır yedi iki. Arkadaşlar e, e, İngilizce'de e, şu şunlar ters yazılı arkadaşlar. Yani e, ayın e, yedisi mi? Kaç oluyor?
yedinci bölümde arkadaşlar sanırım.
Ya ikinci bölüme gideceğiz önce. Önce ikinci bölüme gidelim.
Hayır ama ikinci bölümde şey var arkadaşlar. İkinci bölümde ne vardı?
Bir dakika arkadaşlar. E, ikinci bölüm e, ya birinci bölüm hangi bölümde geldi biliyor musunuz? Hangi bölümde geldi ama e, yedinci ayda geldi. Oha arkadaşlar.
yedi Şubat'ta evet biliyorsunuz onlarda şey var.
Neyse.
yedi Şubat'ta yedi Şubat'ta Malice Freddy var arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz o bölümde gidelim.
İlk Skibidi Toilet videosu.
Tamam arkadaşlar ben şimdi ilk e, ikinci bölüme gidip geliyorum arkadaşlar.
Bu çocuğu sen videoyu otuz Evet arkadaşlar hatırlarsanız yedi Şubat'ta ilk Skibidi Tuvalet videosu geldi arkadaşlar. Orada da fark ettiyseniz Male sıfır yedi vardı arkadaşlar. İlk tuvalet ve ilk Skibidi Tuvalet bölümü. Ee, yedi e, ikinci şeyde ise arkadaşlar iki e, ayın yedi Şubat'ta ilk Skibidi Tuvalet e, ayın ikinci ayındaysa Skibidi Tuvalet'in ikinci aylarındaysa Skibidi Tuvalet'in e, Titanların geldiği bölümlerde sanırım değil mi Berat? Evet, Titanların geldiği bölümlerde arkadaşlar. Sanırım Male sıfır yedi ile Titanların işbirliği olabilir arkadaşlar. Veya Titanları üreten Male sıfır yedi arkadaşlar. Olabilir arkadaşlar. Ve fark ettiyseniz orada eli de vardı arkadaşlar Cameraman Titan'ın. Ama sanki böyle biraz aşağı inmişti. Şeyde aynı öyle olmuştu arkadaşlar. Cameraman Titan e, eli koptuğu yerde elini böyle yavaş yavaş şöyle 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 yaptı ve indirdi arkadaşlar, değil mi Berat? Evet arkadaşlar, e, bu mükemmel teori videosu bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.